Anlıyorum. Güzel bir Kınık'ımızın geleceği açısından, emlak sektörü açısından önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. Ben de iki bin on dört yılında geldiğim zaman e, Kınık'ın başlı sorunlarından bir tanesi de emlak sektöründeydi ve özellikle de devlet memurlarımızın kalabilecekleri işte kaloriferlidir, e, sosyal donatısı iyi olan konutlarımız maalesef yoktu ama şimdi e, özel sektör olsun ve inşallah TOKİ'nin de girmesiyle bu sorunumuz Kınık'ta çözülecek. Değerli başkanım bu konuda ilgili zaten çok değerli çalışmaları vardı. Biz de onlara e, destek sağladık ve hazinemizden yetmiş şey altmış yedi dönüm araziyi, hazine arazisini biz TOKİ'ye hibe ettik, devrettik ve bu proje e, belediyemizin de katkılarıyla ve destekleriyle bu seviyeye geldi.
Başladığımız süreci kısa bir hatırlatayım. Şimdi biz Haziran ayında üç yüz yetmiş yedi başvuru almıştık. Bu anket niteliğindeydi. Resmi başvuru bugünden itibaren Mayıs'ın yirmisine kadar olan ve bugünkü sunumun kabulü ve sizin bu peşinatları Ziraat Bank önce belediyeye başvurunuz. Başvuru şartlarınızın kabulü, işte Türkiye o beş şart, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, üç bin iki yüz liradan az maaş almak, bağımsız evinizin olmaması, küçük konutlarda yirmi beş yaşın üstünde olmak ve bir yıldır Kınık'ta ikamet etmek. Bunları sağladığınız takdirde TOKİ'nin matbu formunu biz onaylayıp sizi Ziraat Bankası'na yolladığımızda dört bin lira küçük evlerde, üç artı birlerde de altı bin lira yatırdığınızda kesinleşmiş başvuru oluyor. Yani üç yüz yetmiş yedi başvuru yapan arkadaş dışında herkes başvuruya şu an tekrar açık. O üç yüz yetmiş yedi başvuru anketti. Şu an yeni bir üç yüz yetmiş yedi de olabilir. bin kişi de olabilir. Sayı fazla olursa kuraya gidilecek. Takvim olarak da yaklaşık iki ay bir, e, Ziraat Bankası takvimi dendi. Şimdi bana da en çok gelen ve benim de merak ettiğim sorularda işte dört bin lira ve altı bin lirayı ödeyeceğiz. Sözleşme tarihinde bir ödeme vardı. O tabloyu bir açar mısın? Diyelim ki küçük iki artı bir ev aldık. yüz on iki bin liraya mal oluyor. Tefe tüfe artışı hariç toplam on beş ya da yirmi yılda ödeyeceğimiz para, doğru mu? yüz on iki bin lira. Bu yüz altmış beş bin lirada üç artı birlerde toplam yüz seksen ayda ödeyeceğimiz para tefe tüfe hariç.